Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in on dokuz yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Kütahya porselenden dekorlu pasta tabağı yirmi santimetrelik dörtlü set yüz yirmi dokuz lira. Emsan kek kalıbı yirmi dört santimetrelik iki yüz yetmiş dokuz lira. Karnıyarık tenceresi yirmi iki santimetrelik iki yüz kırk dokuz lira. Kapaklı kavurma sacı otuz iki santimetrelik üç yüz lira. beş parça Emsan servis seti iki yüz yetmiş dokuz lira. Mutfak bıçağı on beş santimetrelik otuz dokuz lira. Cam baharatlık iki yüz on cc on dokuz elli. İkili tuzluk biberlik seti altmış beş lira. Benante bambu standlı porselen fincan seti altılı set beş yüz lira. Luminarc kavanoz kırk dokuz elli. Luminarc kavanoz bin cc elli dokuz altmış. Luminarc kavanoz yedi yüz elli cc elli beş lira. Üçlü bambu kesme tahtası seti yüz yirmi dokuz lira. Üçlü Tokyo meşrubat bardağı yetmiş dokuz lira. Çiçek desen kayık tabak yirmi santimetrelik yirmi dokuz elli. Üçlü Tokyo su bardağı altmış dokuz lira. Dondurmalık yirmi üç elli. Altılı çay bardağı yetmiş dokuz lira. Renkli desenli cam su şişesi yedi yüz elli milimlik yüz lira. Yaprak gravürlü cam vazo yüz on dokuz lira. Okyanusom'dan maxi süzgeç kırk iki elli. Rakle desenli meşrubat bardağı yirmi sekiz elli. Kaşıklık kırk iki elli. Süzgeçli maşa elli dokuz lira. Saklama kabı üç litrelik kırk dokuz elli. iki litrelik saklama kabı otuz dokuz elli. sıfır nokta beş litrelik saklama kabı on dokuz elli. Hobby Life'dan tek fiyat plastik ürünler ne alırsan on altı lira. Karma çocuk kol saati modelleri yüz altmış dokuz lira. Taşlı kot görünümlü tayt çocuk için seksen beş lira. Kız çocuk tüllü elbise yüz elli dokuz lira. Erkek çocuk için otuz iki numara ayakkabı iki yüz elli dokuz lira. Kız çocuk için otuz bir numara ayakkabı iki yüz elli dokuz lira.
Bileklik yapma seti iki yüz yetmiş dokuz lira. Erkek çocuk desenli terlik otuz bir otuz iki otuz üç numara seksen beş lira. Çocuk için çift toka terlik otuz bir otuz iki otuz üç otuz dört numara doksan beş lira. Kız çocuk için otuz bir otuz iki otuz üç numara desenli terlik seksen beş lira. Çocuk için otuz bir otuz iki otuz üç otuz dört numara çift toka terlik doksan beş lira. Çocuk için Eva sandalet yetmiş dokuz lira. Çocuk için çift toka terlik doksan beş lira. Çocuk için Eva sandalet seksen dokuz lira. Çift toka çocuk için terlik doksan beş lira. Çocuk için Eva sandalet yetmiş dokuz lira. Çocuk için Eva sandalet seksen dokuz lira. yirmi jant çocuk bisikleti iki bin altı yüz lira. on altı jant çocuk bisikleti iki bin beş yüz lira. Smart drone bin altı yüz lira. Corby akrobat araba bin iki yüz lira. Işıklı mini scooter altı yüz lira. yedi numara basketbol topu iki yüz otuz dokuz lira. Büyük ayaklı basket set top dahil boyu üç kademe ayarlanabilir üç yüz lira. Dinamik ahşap kaykay dört yüz lira. Dartboard set iki yüz otuz dokuz lira. Polosmart'tan çocuk kulaklığı iki yüz kırk dokuz lira. Polosmart'tan tablet veya telefon tutacağı yüz lira. Polosmart karaoke mikrofon üç yüz lira. Duvar saati yüz yetmiş dokuz lira. Top atan oyuncak iki yüz kırk dokuz lira. Gece lambası yetmiş dokuz lira. Mikrofonlu hoparlör dört yüz lira. Masa saati yüz yetmiş dokuz lira. Işıklı plazma küre iki yüz otuz dokuz lira. Senna altmış beş inç Ultra H D Google T V on yedi bin beş yüz lira. L G elli inç Ultra H D Smart T V on yedi bin beş yüz lira. T C L elli beş inç dört K Ultra H D Google T V on dokuz bin lira. T C L kırk üç inç Smart Google T V dokuz bin lira.
Dijitsu tezgah altı buzdolabı dört bin üç yüz lira. Ape Raider elektrikli bisiklet kırk bin lira. Oyuncu klavyesi üç yüz lira. Mouse artı mousepad yüz elli dokuz lira. Gaming kulaklık dört yüz kırk dokuz lira. Işıklı mousepad üç yüz lira. R G B ışıklı mousepad iki yüz lira. Türk kahve makinesi dokuz yüz lira. Polosmart'tan tıraş makinesi üç yüz kırk dokuz lira. Polosmart akım korumalı priz iki yüz yetmiş dokuz lira. Mekanik canavar kamyonlar beş yüz lira. Polis istasyonu yol seti elli iki parça iki yüz yirmi dokuz lira. Barbie kariyer bebekleri iki yüz lira. Oyuncak yarış arabası altmış dokuz lira. Çek bırak taşıyıcılı araçlar otuz dokuz elli. Lisanslı oyuncak A T V arazi aracı altmış dokuz lira. Oyuncak çiftlik dünyası traktör seti yüz lira. Fırlatıcı araba seti elli dokuz lira. Oyuncak asker seti yüz kırk dokuz lira. Figürlü gece lambası yüz yirmi dokuz lira. Eğlenceli gözlükler otuz dokuz elli. Sürpriz yumurta altmış dokuz lira. Erkek tek bantlı terlik yüz lira. E, kadın kalın taban ince fitilli terlik yüz on beş lira. Kadın için tek bantlı terlik yüz lira. Erkek kalın taban tek bant terlik yüz on dokuz lira. Kadın kalın taban ince fitilli terlik yüz on beş lira. Kadın çapraz terlik yüz dokuz lira. Kadın eva sandalet yüz beş lira. Kadın çapraz terlik yüz dokuz lira. Kadın eva sandalet yüz beş lira. Kadın sauna terlik seksen dokuz lira. Kadın eva sandalet yüz beş lira. Kadın sauna terlik seksen dokuz lira. Kadın tek toka terlik yüz lira. Erkek eva sandalet yüz beş lira. Kadın tek toka terlik yüz lira.
Erkek sauna terlik seksen dokuz lira. Kadın çift toka terlik yüz lira. Kadın tek toka terlik yüz lira. Kadın ve erkek için çift toka veya tek toka terlikler, rengarenk terlikler geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı yüz liraya geliyor.